Memur ve memur emeklilerinin maaş zammı, her yıl iki kez toplu sözleşme zammına ek olarak 6 aylık enflasyon farkıyla belirleniyor. Ocak 2023 döneminde memur zammı enflasyon farkı ve toplu sözleşme zammı %8 ile belirlenmişti. Temmuz 2023 döneminde ise toplu sözleşme zammı %6 oldu. %8'in üzerindeki 6 aylık enflasyon oranına yeni %6'lık toplu sözleşme zammı eklenerek 6 aylık memur zammı ortaya çıkacak. Haziran ayı enflasyonları açıklandıktan sonra memurlar için zam oranı netleşecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, memur ve memur emeklilerinin maaş zamlarına ilişkin yaptığı açıklamada en düşük memur maaşının 22.000 lira olacağını söylemişti. Memur ve emeklinin Temmuz zam oranı netleşti. Memur ve emekliye seyyanen artı refah payı ek ödemesi memur aylıkları ve emekli maaşlarına Temmuz ayında gelecek olan zam ile ilgili son dakika açıklaması geldi. Memur ve emekli maaşlarına zam üstüne zam gelecek. Memur ve emekli maaşlarına ayrıca ek ödemeler yapılacak. Öte yandan memur ve emekli maaşlarında belirleyici olacak enflasyon oranları açıklandı. Temmuz zammı adım adım yaklaşırken, enflasyon verileriyle ipucu geliyor. Bu yıla %30'a yükseltilen Ocak zammı ve 15 Ocak'ta yürürlüğe giren ek gösterge düzenlemesiyle başlayan memurların ve emeklilerin Temmuz zammı şekilleniyor.